Kur artıyor, hayat pahalılığı oluyor. İlgili bakan ben kura bakmıyorum diyor.
Bakmıyorum diyor.
Önemli ihracat pazarlarımıza o ülkeler kendi kararlarıyla ambargo koyuyorlar. Bizden ürün almaya başlıyorlar. Gülüp geçiyoruz diyorlar. Bu nasıl halktan kopukluktur? Bu nasıl piyasadan kopukluktur? Ben anlamıyorum doğrusu. Nasıl güler geçersiniz yani? Onu düzeltmek için çaba göstersenize. Sadece ticari ambargo yok bakın. Eğer Suudi Arabistan'da mesela diyelim ki bir Rus firması iş yapıyor ve o Rus firmasının içinde bir tane Türk eleman çalışıyor. Onu işten attırıyorlar. Mesela diyelim ki bir İtalyan danışmanlık firması. 100 kişi çalıştırıyor Suudi Arabistan'da. 3 tane bizim vatandaşımız var. Bu 3 tane vatandaşımızı işten attırıyorlar. Ben istemiyorum senin şirketinde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı istemiyorum diyor. Sebebi ne? Şöyle bir geriye dönüp düşünelim. Sebep ne? Niye bozuldu ilişkiler? Yani Suudi Arabistan'da monarşinin olması mı? Suudi Arabistan'da demokrasinin olmaması mı? Hiçbir zaman yoktu ki. Yani ne zaman vardı? Yani niye bozuldu bu ilişkiler? Dış politikayı eğer siz şahsileştirirseniz, ben onun elini sıkmam, onun oturduğu masaya oturmam, ben, ben diyerek hani ya burası koskoca bir ülke. Yani siz o temsilen oradasınız. Yani şahsınız için orada değilsiniz. Bu ülkeyi temsilen oradasınız. Bu ülkenin çıkarları her şeyden önemli. Şimdi çok şahsileştiği zaman sorunlar büyüyor ve işin içinden çıkılmaz noktaya gelebiliyor. Bir de şu var. Bazı ülkelerle ilişkilerde dar ideolojik bakışla ilişkileri bozdu. Ve o ülkelerin iç siyasetlerine bilinçsiz bir şekilde dar ideolojik bakışla müdahale edildiği için de ilişkiler bozuldu. İktidar Partisi'nin seçim kampanyasını yapan şirketi alenen bayrak sallayarak bir başka ülkeye, o ülkedeki partilerin sadece bir tanesine destek versin diye gönderirseniz, diğer siyasi parti o seçimi kazanırsa en az bir seçim dönemi o ülkeyi kaybettiniz demek yani. Çok örnek, çok. Yani Mısır bunlardan bir tanesi.